Zonguldak sahilimizin eski hali kötüydü. Gerçekten kötüydü.
Oturulacak yer yoktu.
Taşlara bastım altına su çıkıp ayaklarımıza denk gelirdi ya.
Kara Elmas diyarı Zonguldak'tayız. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bölgede kıyı düzenleme, sosyal donatı ve altyapı çalışmalarını tamamladı. Zonguldak Merkez Kıyı Şeridi halkın hizmetine açıldı.
Bütün sahil kentlerinde olduğu gibi kesintisiz, vatandaşlarımızın çok rahat nefes alabileceği, çay içip kahve içip yemek yiyip sohbet edebileceği, dışarıdan gelen yerli yabancı turistlerimizi ağırlayabileceğimiz, gösterebileceğimiz çok güzel bir proje oldu.
Kıyı düzenlememiz 42 bin metrekare içerisinde tesis edilen ve 7500 metrekare yeşil alana sahip. Bunun içerisinde aşağı yukarı 1-1,5 kilometrelik de yürüyüş yollarıyla oluşan rekreasyon alanı.
Buradaki alanlarda Karadeniz'i izleyebilir, yeşille iç içe olan ve kıyı boyunca uzanan yaya yolunda keyifle yürüyüş yapabilirsiniz. Çocuklarınızı oyun parklarına getirebilir, çay kahve içerek dinlenebilirsiniz.
Geniş bir alanı var. Çocuğumla istediğim gibi gezebiliyorum.
Oyun parklarında çok güzel vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz.
Engelsiz yaşam alanlarımız, çocuk oyun gruplarımız, yeşil alanlarımız, bisiklet yollarımız son derece insanların güzel vakit geçireceği bir sosyal tesis oldu.
Eskiyle kıyaslanmayacak halde şu anda kendini vatandaşa hitap eden bir alana dönüştürmüş Zonguldak Sahil Projesi.
Çalışmayla Zonguldak'ın en eski mimari değerlerinden olan kömür yükleme iskelesi ve Atatürk'ün ilk olarak Zonguldak'a ayak bastığı yer olan Atatürk İskelesi tarihi dokusu korunarak yenilendi. Karadeniz'in eşsiz güzelliğini seyretmek için seyir terasının yapımı ise kısa sürede tamamlanacak.
Küçük küçük banklar vardı mesela. İki kişi oturabilirdik en fazla. Şu an banklar geniş, herkes AVM'ye giderdi. Ama artık insanlar bir adım daha sahile inebiliyoruz.
Sosyalleşebileceğimiz bir alan oldu bir nevi.